Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün lahana dolması yapmak istiyorum. Lahanalarımızı blanş ettim. İç harcımızı kavurdum. Baharatlandıracağım sarmadan önce. Dolmaları sardıktan sonra şöyle hafifçe sıkarsanız bu dolmalar piştikten sonra da açılmayacaktır. Dolmamızın salçasını da ekledik. Biraz tavada hafifçe kaynattım dolmamı. Ön hazırlıkla yaptığımız zaman e, yemeğimiz daha lezzetli olacaktır. Hem de özdeşleşmiş olacaktır pişerken. Şu anda bir küçük bir tabakla da üstünü kapatıyorum. Böylece dolmalar formunu koruyor, dağılmamış oluyorlar. Dolmamız suyunu çekti. Çok güzel olmuş. Şuradan bir tane al-, alıyorum. Dolmamızı aldım tencereden. Şöyle göstereyim size. Hemen kesiyorum. Lahana dolması Türk mutfağının çok lezzetli yemeklerinden bir tanesi. Mucize yemek de diyebiliriz aslında lahana dolması için. Böyle bu şekilde dağılmadı. Herkese afiyet olsun.